Salim Güran'ın Nevzat B.'yi oğlunu öldürmekle tehdit etmesi ve cesedi yok etmesini istemesi, faillerin birbirlerine bağımlı hale geldiği karmaşık bir suç ağına işaret eder. Olayın sosyal ve ailevi bağlamı. Narin Güran'ın ölümü, sadece bireysel bir cinayet vakası değil, aile içi dinamiklerin ve sosyal bağların çözülmesi sonucu ortaya çıkan karmaşık bir suç örneğidir. Aile içindeki gizli ilişkiler, baskı ve manipülasyonlar, suçun işlenmesine zemin hazırlamıştır. Bu tür vakalarda suç sadece fiziksel bir eylem olarak değil, aynı zamanda aile içi rollerin, güç dengelerinin ve sosyal baskıların bir yansıması olarak değerlendirilebilir. Adli süreç ve delillerin önemi. Adli süreçte delillerin titizlikle toplanması ve analiz edilmesi, suçun çözülmesi açısından kritik önemdedir. Nevzat B.'nin ifadeleri ve deliller arasındaki uyum, suçun arkasındaki gerçek failin kim olduğunu belirlemeye yardımcı olacaktır. Aynı zamanda adli tıp bulguları, olay yerindeki fiziksel deliller ve tanık ifadeleri, suçun tam olarak nasıl işlendiğini ve hangi aktörlerin bu suça dahil olduğunu ortaya çıkaracaktır. Sonuç: Narin Güran vakası, kriminolojik açıdan çok yönlü bir incelemeyi gerekli kılmaktadır. Bu olayda failin kim olduğu, suçun nasıl işlendiği ve aile içi dinamiklerin suç üzerindeki etkileri dikkatle analiz edilmelidir. Nevzat B.'nin yeniden verdiği ifadeler, suça doğrudan katılımını ya da tehdit altında suç işlemeye zorlanmış olabileceğini düşündürmektedir. Kriminolojik açıdan bakıldığında, suçun işlenme süresindeki tehdit unsurları, sosyal baskılar ve gizli ilişkilerin varlığı, suçun karmaşıklığını artırmaktadır. Adaletin tecelli etmesi için olayın tüm yönleriyle aydınlatılması, suçun gerçek sorumlularının ortaya çıkarılması ve benzer vakaların önlenmesi adına toplumun bilinçlendirilmesi gerekmektedir. Toplumsal bilinçlenme ve aile içi şiddetin önlenmesi adına yapılacak çalışmalar, benzer trajedilerin tekrar yaşanmaması için hayati önemdedir. Türkiye'nin konuştuğu Narin Güran cinayetinde soruşturma genişletildi. Katil zanlılarından Nevzat Bahtiyar'ın ifadeleri kapsamında yeni deliller bulunduğu ifade edildi. İşte soruşturmada son durum. Diyarbakır, Bağlar, Tavşantepe mahallesinde 21 Ağustos'a kaybolduğu izlenimi verilen ve 19 gün sonra dere kenarında cansız bedeni bulunan 8 yaşındaki Narin Güran cinayetinde yeni izler bulundu. TV100'ün haberine göre, komşu Nevzat Bahtiyar'ın ifadeleri kapsamında yeni deliller bulunduğu ifade edildi. Türkiye Adalet Bakanı Tunç'tan Narin Güran cinayeti açıklaması. Kamera görüntüleri tespit edildi. Türkiye Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin soruşturma hakkında açıklamalarda bulundu. Bakan Tunç, bazı kamera görüntülerinin tespit edildiğini bildirdi.